Tek bir meyveden sirke yapmak zorunda değiliz. Evimizde biraz çilek, biraz üzüm kaldıysa bunları da sirke olarak değerlendirebiliriz. Biz de bu yüzden bugün çilek ve üzümden bir sirke kuracağız. Çileğin şeker oranı düşük olduğu için ancak aroması çok yüksek olduğu için üzümün şekerinden yararlanarak mis gibi çilek kokan bir üzüm sirkesi yapacağız aslında. Sadece yeşil kısımlarından ayırıp küflülerini ve ezilmişlerini ayırarak sadece güzel olan çilekleri kullanıyorum. Çileklerimi yeteri kadar koyduktan sonra üzerine üzümlerimi ilave edeceğim. Biraz patlatarak çekirdeğine zarar vermeden kavanozun içerisine dolduruyorum. Siz burada dilerseniz içerisine karanfil, gül, tarçın, kekik gibi aroması yüksek ürünler ilave edebilirsiniz. Daha sonra bu sirkenizi bir maden suyuyla, suyla karıştırarak gün içerisinde probiyotiği yüksek, sağlıklı bir içeceğiniz olur ve bunu bu şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi üzerine su ilave edeceğim. Üzerini bir tülbentle kapatıyorum ve bir lastik yardımıyla da tülbentimi sabitliyorum. İçerisine herhangi yabancı bir madde geçmesin ama oksijeni de bol bol alabilsin diye. Bir ay boyunca her gün tahta bir kaşık yardımıyla sirkemizi karıştırıyoruz. Bir ay sonunda süzüyoruz ve son olarak da dinlenmeye bırakıyoruz.